Felsefi ve toplumsal duruşu Hugo, yoksulların, ezilenlerin, yetimlerin ve dışlanmışların sesi olmayı seçti. Ölüm cezasına karşı çıktı. Bir idam mahkumunun son günü bu temayı işler. Eserlerinde kiliseye değil, inanca, devlete değil, adalete yönelir. Sanatı, halk için bir vicdan aynası olarak gördü. Aile ve özel hayat bin sekiz yüz yirmi ikide Adele Foucher ile evlendi. Çocuklarının ölümü, özellikle Leopoldin'in boğularak ölümü, Hugo'yu derinden etkiledi. bir. Dönem aşk mektupları ve günlükleriyle gündeme gelen gizli ilişkileri de olmuştur. Ancak hayatının sonuna dek halkla derin bir bağ kurmayı sürdürdü. Ölümü yirmi iki Mayıs bin sekiz yüz seksen beşte Paris'te öldü. Ölümünde ulusal yas ilan edildi. Yaklaşık iki milyon kişi cenazesine katıldı. Mezar yeri, Pantheon. Fransa'nın en büyük yazarlarına ayrılan kutsal bir anıt mezar. Mirası Victor Hugo, sadece edebiyat dünyasına değil, insanlık vicdanına da ses olmuş bir yazardır. Romantizmin ötesinde, toplumsal adalet, insan hakları, merhamet gibi kavramları roman diliyle anlattı. Bugün dünya edebiyatının evrensel kalemlerinden biri olarak kabul edilir. Eserleri sinemaya, tiyatroya, müzikale defalarca uyarlanmıştır.